Merhabalar, Özgül Öztürk Aksu ben. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Uzun yıllar mimarlık ve dekorasyon üzerine çalıştım. Son yıllarda da sürdürülebilirlik, ekoloji mimari, doğal yapılar, Feng Shui ve iklim değişikliği liderliği üzerine yaptığım çalışmaları da iş alanıma kattım. Nimri'de Yeniden Hayat Projesi'ne İstanbul'da yaşayan babamın 2006'da köyde vefat etmesiyle ertesi sene köyü ziyaretimiz üzerine başladık. Burada bazı fikir ayrılıkları ve gördüğümüz dirençlerde zorluklarla karşılaştık. Fakat kendi köylümüzün gençleriyle birlikte köyümüzün topraklarında yaptığımız tüm çalışmalarda sosyal etkisini görmek, bir aradalığın arttığını görmek, bu anlamda bağların kuvvetlenmesi bize burada keyifli kıldı. Projemiz Elazığ Keban ilçesi Nimri köyündedir. Türkiye'nin doğusunda. Burada çevre, kültür, dayanışma, sosyal ağırlıklı çalışmalarda bulunduk. Bu anlamda da mesela köyün dernek yönetimine geçtik. Daha pasif haldeydi, onu aktif hale getirdik. Hiç üyesi, kadın üyesi yoktu. Kadın üyesi var ve yönetimde 9 kadın, 9 erkek ve başkanı kadın olan bir hale getirdik. Üye sayısını artırdık. 69 adet çeşmenin yerini tespit ettik. Birkaç tanesinin onarımını İstanbul'dan gelen gönüllü gençlerimizle beraber köyde gerçekleştirdik. 6000 adet çam fidesi ektik. Onun dışında ekolojik mimariye dair bir eğitim verdik köyün, kendi köylülerimize. Kültür ağırlıklı çalışmalar yapıldı. Her sene bir festival düzenlemeye başladık. Bu sene beşincisi. Köylü kadınlarımızın yaptığı yemeklerin ortak sofrada şenlik havasında yenmesine vesile olduk. Kaybolmaya yüz tutan değerlerimizi yaşatmaya yönelik de çalışmalar yapmaya başladık. Nimri'de Hayat, Yeniden Hayat projemizde bizim hedefimiz orta vadede bir köy ortak bahçesi yapmak, bu kadınların yönetiminde olması, orada üretilen ürünlerin hepsinin permakültür ilkelerine göre yapılıp İstanbul'da ve Türkiye'deki herkese satışının yapılması ve bu ürünlerin bir toprak yapıda orada saklanıp aynı zamanda o toprak yapının da köydeki diğer yapılaşmalara örnek olacak bir ev modeli olmasını istiyoruz. Uzun vadede de belki bir köy tarihi müzesi ve bir ocak yapmak istiyoruz. Nimrili gençler olarak atalarımızın yaşadığı topraklarda bir arada bir sinerji yaratarak aramızdaki bağlılığın artması, hiç yaşamadığımız bir yere şu an hepimizin kalbinin oraya dönük olması ve bir yandan da tüm çevre sosyal etkisiyle beraber gezegene pozitif bir iz bırakmayı düşünüyoruz.